Kız çocuklarının cinsiyetlerinden ötürü maruz kaldığı eşitsizlik konusuna dikkat çekmek amacıyla 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü olarak kutlanıyor. Bu anlamlı gün kız çocuklarını ilgilendiren konular hakkındaki farkındalığın artırılması amacıyla büyük önem taşıyor. Kütahya Valisi Ali Çelik de bir etkinlikte 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü nedeniyle yaptığı konuşmada her çocuğun değerli olduğunu, kız çocuklarının da birçok alanda kendini gösterdiğini söyledi.
Bugün aynı zamanda Dünya Kızlar Günü, Kız Çocukları Günü. Bu çocuklarımızın hepsi çok değerli. Onlar erkek kız ayrımı yapmıyoruz biz hiçbir zaman ama kadınların üzerindeki sosyal baskılar, tüm dünyada yaşanan olumsuzluklar kız çocuklarının bir tık öne çıkmasına vesile oluyor. Onların sosyal yaşamın içinde, ekonomik yaşamın içinde, mutfakta, israfın önlenmesinde etkileri, katkıları kaçınılmaz. Onun için ben bu vesileyle hem kız çocuklarımızı hem tüm çocuklarımızı Rabbim ayaklarına taş değirmesin, acılarını göstermesin diyorum. Onların hem tüm hayatımızda bir iki kız babası olarak, evlada sahip olarak da bunun altını da çizmek istiyorum.